Benim hesabım soruluyorsa ben de bunu fiyatları sineye çekiyorum.
Şimdi bu konular hakkında birkaç karikatürümüz var. İsterseniz onları bir paylaşalım tüketicilerimizle.
Tabii ki.
Bir görelim bakalım neymiş. Bakın görebiliyorsunuz siz de ekrandan.
Evet, depoya para dolduruyoruz.
Depoya para dolduruyor. Evet, benzin değil.
Evet. Evet.
<laughs> Yani gayet gerçekten tüketiciler artık şey durumda, bıkmış durumda. Yani herkes evet, evet, evet.
Tabii bıkkınlık politikası oluşturuldu yani.
Yani herkes bir...
Şimdi bir sıkıntı da şu var aslında Hakan Bey. Akaryakıt fiyatlarına bu şekilde zam yapıldığı dönemde biliyorsunuz çeşitli medya organlarında akaryakıt fiyatlarına karşı tepki eylemleri organize edildi.
Hı hı. Hı hı.
Tüketici örgütleri kendi çaplarında, işte bir takım mecralar kendi çaplarında akaryakıt fiyatlarına karşı bir tepki oluşturdular.
Hı hı.
Bir takım medya organları da burada akaryakıt fiyatları ile ilgili periyodik programlar yaptılar. Fakat maalesef RTÜK bu programların yayımlanmasını durdurdu. Yayımlanırsa ceza uygulayacağım dedi.
Hı. Ha bir de o konu var değil mi?
Neden yasakladı programı? Yasak gerekçesi olarak şunu söylüyor.
Bir radyo programı mıydı? Evet.
Evet, bir radyo programıydı. İşte akşam ve sabah trafiğin yoğun olduğu saatlerde dörtlüleri yakın, tepkinizi gösterin kardeşim.
Hı.
Aslında bir mikrofondan bütün Türkiye'yi organize eden bir eylemdi ve harika bir eylemdi.
Hı hı. Oldukça katılım da oldu zannediyorum.
Sivil bir tepkiydi. Fakat RTÜK burada gerekçe olarak şunu söyledi. Dörtlülerin yakılması acil durum göstergesi olduğundan dolayı trafikte karışıklığa neden oluyor. Acil durum olan sürücülerin acil durumunun anlaşılması engelleniyor. Trafik kazalarına neden olunabiliyor. Dolayısıyla bu yayını durduracaksın kardeşim.
O kişi tüketici dostu bir DJ bildiğim kadarıyla radyo yapan.
Evet.
Benzer bir eylemi de daha önce yapmıştı. Bu sefer korna çalın demişti herhalde.
Evet. Korna çalın demişti. Şimdi Hakan Bey.
Hakkında hapis cezası çıktı değil mi ondan dolayı da işkence?
Evet. Hakan Bey şunu söyleyelim. Var olan bir zulüm var. Süregelen bir zulüm söz konusu. Bu yasak değil. Bunun engellenmesi için kamu otoritesi gereken tedbirleri almıyor.
Hı.
Ama ihtimallerle bir program yasaklanıyor. Trafik kazasına neden olabilirsiniz. Trafikteki sürücüleri yanıltabilirsiniz. Böyle bir ihtimal var. Bu nedenle programı yasaklayın. Tüketicinin tepkisini nasıl susturursunuz? Orada sunuculuk yapan vatandaş da bir tüketici.
Yani tepkisi nedir?
O da o radyoda program yapıp bir gelir elde ediyorsa aracına nihayetinde yakıt koyuyor. Ve bizim istediğimiz aslında radyo programlarının, TV programlarının, gazetelerin toplumun temel sorunlarıyla ilgilenmesi değil mi?
Yani
Magazin programı çıkar kardeşim, bunun insana ne faydası var ya? Kapatın şunu ya.
peki bir telefonumuz var Nazım Bey.
Evet.
İsterseniz onu alalım. Alo.
Alo.
Nesip Bey buyurun, nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Buyurun. Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, teşekkür ederim.
Yayınınızı izliyordum. Genel Başkanı da görünce bir bağlanayım dedim. Önce yaptığınız bütün çalışmalar için tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum tüketiciler adına.
Eyvallah. Eyvallah.
Hem bir tüketici olarak hem bu konulara duyarlı bir vatandaş olarak. Önümüzdeki dönem biliyorsunuz 15 Mart'tan sonra Tüketiciler Haftası başlıyor.
Hı hı.
Tüketiciler Haftası dolayısıyla hem tüketicilere bu benzin zamını da aşarak veya onu da içine katarak duygularınızı hem ikinizin hem genel başkanımızın duygularını almak istiyorum. Bir de tabii şimdiye kadar yapılan bütün çalışmalarla ilgili genel başkana özellikle çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hızına yetişmek mümkün olmuyor. Ben genelde katıldığı canlı yayınları izlemeye çalışıyorum.
Hı hı.
O canlı yayınlara İstanbul trafiğinde ulaşmak nasıl mümkün oluyor? Aslında onu da öğrenmek istiyorum gerçekten. Başka işi gücü yok mu? Sürekli tüketici haklarıyla ilgili sağa sola koşturması.
Allah razı olsun. Fedakar bir başkana sahibiz.
Evet, her türlü takdirin üstünde gerçekten. Tüketiciler olarak onlara gereken desteği vermiyoruz gibi geliyor bana. Yani ben de tüketicilere böyle bir çağrıda bulunmak isterim. Tüketiciler Birliği'ne hem maddi olarak hem manevi olarak katkı yapmalarını bekliyoruz. Bizler de üzerimize düşeni yapmalıyız ki bu tür örgütler de o tür sinerjiyi elde etsinler ve yaptıkları da ses getirsin. Bazı yapılan eylemleri görüyorum mesela. Gerekli katılımın olmadığını görüyorum. Aslında herkesi ilgilendiren bu kadar büyük olaylarda tüketiciler binlerce bir sokağa döküldüğünde herhalde bu sesi duymamak mümkün olmaz.
Hı hı.
Sadece birliğimizin yöneticilerinin koşturması yetmiyor elbette. Bizler de katkıda bulunalım.
Muhakkak.
Bunu söylemek istiyorum öncelikle.
Muhakkak. Eyvallah.
Bir de tabii önümüzdeki bu tüketici haftası dolayısıyla varsa duygularını alayım diye telefona bağlanmak istedim. İyi yayınlarınızın devamını da diliyorum.
Nesip Bey, çok teşekkür ediyorum duygularınız için.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çalışmalarınızda başarılar, devamlılıklar diliyorum üstadım.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler Nesip Bey. Hayırlı günler.
Aslında Nesip Bey de sağ olsun her anını tüketici için harcayan bir şahsiyettir.
Hı hı. Hı hı.
Saygıyla karşılıyoruz. Bu ülkede sayılarının çoğalmasını, geometrik olarak çoğalmasını istediğimiz güzel insanlardan birisi.
İnşallah. İnşallah.
Ancak bir şey söyledi, Sayın Başkan nasıl yetişiyor bu hızla? Emin olsun ki bizde marifet yok. Bizim hızımızdan daha yüksek hızla gelen zam furyaları, haksızlıklar, mağduriyetler var olduğu sürece biz de o mağduriyetleri takip edebilmek adına hızımızı biraz arttırıyoruz.
Hı hı.
Yani canını dişine takmış bir insanın terlediği veya örneğin savaş anında veya bir mücadele anında insan kan kaybı, iç kanama geçiriyor belki. Ne zaman ki toprağa düşerse, takati tamamen biterse o zaman kendisini bırakıyor.
Hı
Yaralandığını dahi bilmiyor. Dolayısıyla biz tüketici olarak çektiğimiz sıkıntılardan dolayı gerçekten ne kadar hızlı gittiğimizi, ne kadar şey yaptığımızı, yani onlar bize yorgunluk vermiyor.
Eyvallah.
Yorgunluğumuzu unutuyoruz.
Eyvallah.
Korkumuz şudur. Bir gün bir gerekçeyle şayet hani tüketici hareketinden kopma olursa, şahsım adına söylüyorum, belki o zaman yorulduğumuzu hissederiz. Ama bu yük, bu sıkıntılar devam ettiği sürece kişinin üzerinde yük varken, omuzlarında bir yük varken yorgunluğunu hissetmemeli. Hissettiği takdirde artık yorulmuştur, bitmiştir, o yükü taşıyamaz. Ama biz bu yorgunluğumuzu unutuyoruz, yılgınlık göstermiyoruz, hızımızı artırarak devam ediyoruz. Çünkü umudumuz var. Eğer umutlarımızı tüketirsek ölmeyi göze almışız demektir ve istiyorum ki ömrüm umutlarımdan önce tükensin.
Peki. İnşallah, inşallah. Bir telefonumuz daha var, onu da alalım. Alo.
Alo.
Hakim Bey, buyurun. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler, hoş bulduk. Özellikle sizlere teşekkür ediyorum böyle bir program yaptığınız için.
Eyvallah.
Başkanıma da özellikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Hakim Bey.
Bizim tüketici haklarımızı biz savunamıyoruz. Başkanım orada savunuyor da. Başkanım ne olacak? İlkbahar geliyor. Bu mazot fiyatları, benzin fiyatları ne yapacağız?
<laughs>
Evet, mazot fiyatları, benzin fiyatları, yani her seferinde bir bahane bulan, her dönemde bir bahane bulan sektör var Hakim Bey. Bu sefer de yaz havası sanırım bahane edilecek.
Evet.
Türkiye'de nakliye sektörü daha da canlandı diyecek. Turizm daha da canlandı, yakıt talebi arttı, biz zam yaptık diyecek belki de. Ancak seçim öncesi gerek vergide gerek fiyatlarda bir müdahaleyi bekliyoruz. Umudumuz var.
Başkanım nasıl böyle bir tepki göstereceğiz ki bunları indirttirelim? Artık sizlere bağlıyız biz.
Hakim Bey, yeter ki takip edin Tüketiciler Birliği'nin eylemlerini, kampanyalarını.
Takip ediyoruz efendim, evet.
Erzurum'dan katılıyorsunuz canlı yayınımıza.
Evet.
Erzurum'da örgütlenip, tüketicilerle örgütlenip buradaki kampanyaları, buradaki eylemleri orada da eş zamanlı olarak gerçekleştirebilirsiniz. Muhakkak Tüketiciler Birliği bunu
Evet, derneğimizle bağlantıya geçerlerse www.tüketiciler.org internet adresinden bize ulaşırsanız Hakim Bey, gerekli çalışmaları mutlaka yapacağız.
Evet.
Daha güzel sonuçlar alacağız. Siz de Erzurum'da belki tüketicinin daha yüksek sesi olmaya çalışacaksınız.
Çok teşekkür ederim başkanım.
biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum Hakim Bey.
İyi yayınlar diliyorum.
Hayırlı günler.
Allah kolaylıklar versin.
Sağ olun.
Evet, aslında yani tüketiciler gerçekten Tüketiciler Birliği'nden çok büyük şeyler umuyor. Allah sizlerden de razı olsun. Gerçekten büyük bir hizmet yapıyorsunuz. Büyük bir fedakarlıkla çalışıyorsunuz. Fakat Gelelim görelim ki işte ortaya çıkan eylemlerde, kampanyalarda yeterli insan kaynağı olmadığını da görüyoruz. Aslında tüketicilerin sadece gönülden destek vermesi yetmiyor.
Kesinlikle.
Gelip bizzat orada bulunup maddi olarak destek vermesi gerekir değil mi?
Hakan Bey, bir kıstas söyleyelim.
Kaldı ki kapınız herkese açık. Yani kim derse ki işte biz geliyoruz, hadi şu kampanyaya, şu eyleme destek vereceğiz. Aranıza almama gibi bir şeyiniz var mı? Veya belli şartlar öngörüyor musunuz? Bildiğim kadarıyla herkese açık. Gel kardeşim tamam katıl diyebiliyorsunuz ya.
Bizim derneğimiz tüketici örgütüdür Hakan Bey. Yani nefes alan her insan zaten bir tüketicidir.
Hı hı.
Mesleki faaliyeti, geçim kaynağı ne olursa olsun fabrikatördür, siyasi bir çalışması vardır, şudur budur. Ama herkes nihayetinde bir tüketicidir.
Hı hı.
Hatta Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül Tüketiciler Birliği'nin üyesidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkes Tüketiciler Birliği'nin üyesi olabilir. Nihayetinde kamu hizmeti satın alan bir öğrenci, daha 5 yaşındaki bir çocuk bir devletin anaokuluna gidiyorsa, hatta daha yeni doğmamış bir bebek devletten hastane, sağlık hizmeti satın alıyorsa bunların hepsi bir tüketicidir.
Hı hı.
Dolayısıyla masamıza katılabilirler, çalışmalarımıza katılabilirler.
Hı hı.
Hiçbir referans istemiyoruz.
Hı hı.
Referans dahi istemiyoruz. Katılabilirler. Fakat İngiltere'de enflasyon yani bir puan dahi oynamadan 1 milyon kişi sokağa döküldü. Geçen aylarda Avrupa'nın bir ülkesinde üniversite harçları biraz artırıldı diye bütün öğrenciler kıyamet kopardı, sokağa döküldü. Bolivya'da akaryakıt vergilerine biraz zam yapıldı diye ülke savaş alanına döndü. Ve zamlar geri alındı. Şimdi biz bu ülkede savaş alanına döndürmek, böyle kırmak, dökmek,
Ki bildiğim kadarıyla o ülkelerde Tüketiciler Birliği'ye kadar böyle refleksi kuvvetli bir tüketici örgütü de yok.
evet,
Halkın kendisinin refleksi kuvvetli.
kesinlikle.
Tüketicinin hemen örgütlenebiliyorlar yani.
Bireyselleşme Avrupa ülkelerinde had safhada olduğundan dolayı ve organize olmuş bir halk kitlesi söz konusu. Bakın bu ülkede insanlarımız maalesef siyaseti çok seviyorlar. Bir siyasi partiye girmekle o siyasi partinin sınırları dahilinde yaşamak zorunda kalıyor. Oysa ki Avrupa'da insanlar siyasi partilerdense sivil toplum kuruluşlarına üyeler. Sivil toplum kuruluşları bir eylem kararı aldığı takdirde bütün insanları o eylem merkezinde görebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi bizim ülkemizde de insanlar siyasette ve sivil toplumda faaliyet gösteriyorsa çakışma halinde siyasi tercihlerini kullanmak zorunda kalıyor. Çünkü sivil toplumda insanlar gelecek görmüyor. Siyasi çalışmalarda gelecek görüyor. Oysa ki toplumu yükselten sivil toplum çalışmalarıdır. Avrupa'yı Avrupa yapan, yani bugün hala girmek için uğraştığımız Avrupa'yı Avrupa yapan sivil toplum çalışmalarıdır.
Daha önceki iktidarlar döneminde insanlarımız çok yüksek bir tepki süreci başlatmışlardı. Özellikle eğitim alanında temel özgürlükler noktasında insanlar çok yüksek sokak eylemleri yapıyorlardı. Çok geniş kitlelerle. Şimdi daha önceki iktidarlar döneminde bu akaryakıt zamları böyle devam ediyor olsaydı inanın sokaktan eve girecek zaman bulamazdık. Yani insanlar depolitize olma süreci yaşadılar biraz da. Veya politikanın şu kısmında güzel gelişmeler var, bu taraf unutturuluyor birazcık. Siyasi iktidar da belki ilgilenmiyor burayla. Daha önemli konularım var diyor ve ilgilenmiyor.
Ne yazık ki. Ne yazık ki. Bir telefonumuz
Ama tüketici kendi gündemini mutlaka kontrol etmeli. Kendi gündeminin gereklerini yerine getirecek, kendi ideallerini oluşturacak çalışmaları mutlaka yapmalı, yapılıyorsa katılmalı.
yapmalı diyoruz. Bir telefonumuz daha var. Onları da alalım. Alo.
Alo.
Servet Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ ol.
Buyurun. Alo.
Hoş bulduk, sağ ol.
Buyurun Servet Bey.
Ya ben bu benzinlerin fiyatlarını bir diye dedim, bu kontağımı kapatalım.
Efendim?
Kontağını kapatalım benzinler için.
Kontakları kapatalım, öyle bir eylem yapalım diyorsunuz.
Evet Servet Bey, aslında biz tüketicinin burada eylemlerini bireysel halde yapmasını da tavsiye ediyoruz. Yani bulunduğunuz yerde 4-5 kişi kontak kapattığınız takdirde zaten eyleminizi, tepkinizi ortaya koymuş oluyorsunuz. Ama şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. 3 şeritli bir yolsa, 2 şeritli bir yolsa